Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey kapsamlı bir basın açıklaması gerçekleştirdi. Bozbey, önümüzdeki süreçte her ayın ilk haftası basın toplantısı yapılacağını da söyledi. Konuşmasına yeğeni Furkan Bozbey hakkında konuşarak başlayan Başkan Bozbey, gereğini yaptık dedi.
Son iki gündür gündemi meşgul eden konuya bir açıklık getirmek istiyorum. Ve sözü öyle başlamak istiyorum. Halkımızın hassasiyetlerini anlıyorum. Bunun için daha netleşmemiş, süreci tamamlanmamış bir konunun bu kadar kamuoyunun gündemine gelmesini de elbette ki önemsiyorum. Bu konuyla alakalı olarak gereğini yaptığımızı da kamuoyunun bilmesini istiyorum.
Mazbata sürecine ilişkin konuşan Bozbey, ortaya çıkan belirsiz süreçte Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde bazı kişilerin kendi çıkarlarını iş yaptıklarını söyledi ve konunun takipçisi olacaklarını belirtti. Bozbey, göreve geldikleri andan itibaren yapılan çalışmaları hatırlattı.
Göreve geldiğimiz andan itibaren hemen yapmış olduğumuz çalışmalar sonucunda önce söz verdiğimiz gibi suya %25 indirim yaptık. Ben burada tüm meclis üyelerimize teşekkür ediyorum. Oy birliğiyle alınan bir karar sonucunda gerçekleşti. Sonra dilimiz kimliğimizdir diyerek Türkçemize sahip çıkmak için tabelalarda beklenen kararı aldık. Daha öncesi alınıp da uygulanmamıştı bu kararlar. Bu kararı ilan aldık ve uygulamaya da başlıyoruz. Yıllardır mücadelesini verdiğimiz yol kenarlarındaki otoparklardan da o otopark sorunu da çözdük ve o otoparkları ücretsiz hale getirdik. Bursalıların önceki dönem borçlarını da sileceğimizi ifade ettik ve siliyoruz da.
Birçok kez toplantı yapıldığını belirten Bozbey, belediye borcunun yaklaşık %70'ini çıkardıklarını ifade etti.
Daire başkanlarımızdan, şirket müdürlerimizden mevcut durumun tespitini öğrenmek için toplantılar yaptık, raporlar aldık. Ve günler süren toplantılar halen de devam ediyor. Bu toplantılar neticesinde ve 15 iş günü içerisinde Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin borçlarının yaklaşık %60-70 civarında erişebildiğimiz oranda söyleyeceğim sizlere tespitini yapabildik.
Bozbey daha sonra konuşmasının devamında Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin, BUSKİ'nin ve Büyükşehir Belediyesi'nin diğer iştiraklerinin borçlarını açıkladı.
Önceki dönem belediye başkanı belediyemizin borcunun 7.1 milyar lira olduğunu belirtmişti.
Ancak devir teslim esnasında, yani 6 Mayıs'ta Büyükşehir Başkan Vekili, aynı zamanda da Yıldırım Belediye Başkanımız borcun iştiraklerle birlikte 20 milyar lira civarında olduğunu belirtmişti. İlk olarak Bursa Büyükşehir Belediyesi borcuna bakalım. Yaklaşık olarak borcu 10 milyar 309 milyon civarında. Sadece Büyükşehir'in borcu. BUSKİ'nin borcuna baktığımızda BUSKİ'nin borcu da 10 milyar 132 milyon civarında bir borç. Ve bağlı şirketlere baktığımızda toplam olarak değerlendirdiğimizde yaklaşık olarak 4 milyar 634 milyon 635 milyon civarında bir borç. 7.1 milyar ile başlayan ve 20 milyar ile devam eden sürecin şu an 25 milyarı aştığını görüyoruz.
Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin yaklaşık 25 milyar lira borcunun olduğunu söyleyen Bozbey, 25 milyar lirayla şehre yapılabilecek yatırımlardan bahsetti.
25 milyar TL ile 19 kilometre metro hattı yapılabilirdi. 110 kilometre hafif raylı sistem yapılabilirdi. 155 kilometre metrobüs hattı yapılabilirdi. 2100 adet 1000 metrekareden kreş yapılabilirdi. 21.060 metrekareden 21.000 adet sosyal konut yapılabilirdi.
Merak edilen konulara ilişkin konuşan Bozbey, amaçlarının mazeret üretmek olmadığını ifade etti.
Tabii ki bu kötü tabloyu siz değerli basın mensupları ve kamuoyu ile paylaşmamızın nedeni elbette ki mazeret üretmek değil. Biz yapılanları, gerçekleri ortaya çıkarmak ve bunları kamuoyuyla paylaşıp bundan sonra bu gibi hataları, bu gibi yanlışlara kamuoyunun duyarlı olmasını sağlamak ve hiç kimsenin bu hataları yapmamasını da sağlamaktır.